Ki çoğu YouTuber'ın girdiği batık evler burası. Birazdan size detaylı bir şekilde göstereceğiz. Batık evlere giriyorlar.
İki yüz metre sonra tam sola dönün.
Hmm. Şimdi batık evlerde daha
Başla dediğini başla.
arkadaşlar biz geldik. Gelin şelalesine gitmeye çalışıyorduk. Bir baktık e, karşımızda böyle YouTuber'ların sürekli girdiği göl, dere var. Gösterebilirsin ana. E, bu batık evler gölün üstüne yapılmış. Su gelince de bunlar böyle kaplanmış. Delimine, Abdüdür, böyle diğer YouTuber'ların hepsi buraya geldi, girdi. Burası şey yolunda. Gelin Şelalesi konumu üzerinde e, girilmesi yasak. Biz kaçak göçek bakmaya geldik. Siz de gelin. Güzel yer. Tamam gelin ama oraya kadar gidemeyiz. Çok uzun.
Gideriz. Şurası zaten. Gel.
Dostlar, dostlar, takipçiler, dostlar. Biz Anam'dan geldik bu yola. Anne hadi yürü. Şimdi bu buranın ardında bir tane göl var. Göl.
Evet, kameraman.
Göl.
Ben.
Evet arkadaşlar, göl var bir tane. Suya girmek yasak. Yürürken yere bakın, ayağınızı çarpmayın. Oo, çok güzel. Sazlık. Şu taraftan gideceğiz biz. Getir anne kamerayı. Ee, Antalya'da yaşayan insanlara söylüyorum, gezin, dolaşın. Serik'e gelin. Serik çok güzelmiş. Ben Serik köy olarak biliyordum.
Ben.
Evet geldik arkadaşlar. Burası nere? Bilmiyorum. Serik'in batık evleri. Anne gel gel. Biz arabamızı şu evin oraya bıraktık. Evi göster. Oradan aşağı doğru yürüdük. Şimdi yüz beğeni gelirse suya gireceğim arkadaşlar. Şimdi evet suya gireceğiz. Göl tehlikedir. Yüzmek yasak.
Batık evler var.
Bak ne diyor? Tehlikelidir diyor.
Burada mangal yakmış kötü insanlar. Yakmasını yasak.
Aa, bak ne diyor balon? Balık avlamak.
Yasak.
Tehlikelidir diyor. Bir şeyler diyor.
Evet arkadaşlar, su burası. Ee, hadi girelim suya, yüzelim.
Hayır Burak gel buraya. Ben korkarım.
Aa, burası çok ılık. Evet arkadaşlar, burada evler dere yapıldığı için batmış. Böyle burası da sazlık. İçinde balık malık olabilir belki de. Ahtapot bile vardır. Bu şartlarda video çekiyorum. Burası çok sıcak. Arkadaşlar. Yanıyorum. Şu. Nerede o? Arkamda bir tane ev var, oraya gideceğiz. Öyle bir terledim ki anlatamam size, çok sıcak. Evet, sonunda Gelin Şelalesi yoluna geldik. Bir kilometre mesafemiz var. Arabamız burada. Ee, çantamda dedektörüm var. Yoldan bulduğum iki tane karpuz var. Bir tanesini taşıyamadım. Birisi hafif, onu aldım. Şimdi bir kilometre gideceğiz.
Aşkına değer inşallah.
Yol çok kötü olduğu için arabayla gidemiyoruz. Giderim de annem izin vermiyor. Bir kilometre yürüyeceğiz arkadaşlar.
Ah, no. Evet.
Hadi kapat. Bunu elimizde yarar yeriz artık. Böyle ortadan ikiye ayırırız.
<laughs> Taşa batarsın.
Sana çok esma ederim ben sana.
He?
Sonra ben sana çok esma ederim. Şimdi biz çıkıyorduk. Bir tane Tofaşlı abi denk geldi. Dedim abi dedim daha var mı dedim. Yolunuz daha çok dedi. Biz genelde şu keskin çiftliğinden böyle gidiyoruz. Şuradan gidiyoruz. Ee, hem suyun içinden gidersiniz hem rahat rahat gidersiniz dedi. Suyu takip edeceğiniz dedi. Yine pis insanlarımız çöplerini atmışlar. Kötü insanlar. Arkadaşlar böyle suyun içine gireceğiz. Cıppadı cıppadı gitti. Ah yandım.
Aa, su.
Evet, dereye gireceğiz şimdi. Bir tane Azerbaycanlı araba var. Gidiyoruz.
<laughs>
O bizim gördüğümüz yerde buraya zaten.
Keşke gölgeye koysaydık arabayı.
Bakalım.
Açlıktan ölmeyiz inşallah oralarda. Neyse burada restoran gibi bir şey var.
Ha?
Çok acıkırsak.
Oo, soğuk.
Anam.
Çekiyor musun sen de?
Çekiyorum.
Çekiyorum değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Çok yoruldum ben şimdi.
Ee, Balıklı Göl'e geldik.
Tamam.
Çekmiyorsun ki, yalan söyleme.
Vallahi çekiyor. Bir dakika Hava çok geldi.
Balıklı Göl'e geldik. Ee, pardon.
Hayır.
Kurbağalı Göl'e geldik. Burada her yer kurbağa. Yolda buldum karpuz, umarım güzeldir. O kadar taşıyorum.
Hayır, şu videoyu kes bir daha çekeyim mi?
Ha? Dur biraz yavaş git, ben önden gidiyorum.
Şurada.
Hani terlim kaçtı, pardon. Evet şimdi gidiyoruz. Burası Kurbağalı Göl.
Bizim köyün kurbağaları kadar olmasa da.
Biraz sıcak.
<laughs>
Su çok sıcak değil.
Evet çok güzel ama. Ben tam bir şekilde.
Suyun içinden gitmek de çok zor. O yüzden hafif köşeye çıkıyoruz.
Ben giderim.
Karpuz taşıyorum. Bunun kelek olduğunu biliyorum ama yine de taşıyorum.
Hmm.
Aa,
Ne oldu?
yengeç kafası var.
Ne yengeç kafası o ne? Bu ne oğlum? Aa, anam bu nasıl bir şey? Diri mi? <laughs> Pardon.
Aa, gözleri güzelmiş. Bunu saklayalım.
Göz değil mi o?
Ha, göz o işte yengeç.
Ay, beynini ne yapmışlar? Yemişler mi?
Yemişler.
Aa, aa.
Hayatta kalmaya giren.
Anne. Korkuyorum. Beni ısırır mı yengeçler?
Anne, aa. Atamayacağım seni zaman küçüğü.
Haydi. Burak Bey çok yoruldu. <laughs> Ay, gömülüyorum ben buraya. Hmm, taşın altına girdi. Hmm. Buradan aş- Ha?
Aa, var galiba. Var galiba da. Hadi ben vardı.
Aşağı inecek dendi ya. Burası değil değil mi? Ha? Yol.
Daha yol gidiyor ama. En başa gidelim bir anne.
Hayır gidelim.
Kadar geldi.
Motorla buraya kadar gelmiş adam.
Aa burada Burak. Orada bak.
Hani
Daha orada.
bir gözüm görmüyor, saniye buldum. Hani
Bak orada. Çocuğum buradan bak gel. Buradan ben görüyorum.
ha gördüm evet bir şey. Bir bu küçük bir de büyüğü var orada.
Oğlum elindeki sopayı bir at. Elindekini bir at.
Gelmeyin. Kimse gelmesin istemiyorum. Yol çok kötü. Gelmeyin sakın. Öldüm.
Aa.
Çekiyorum değil mi?
Evet. <laughs> Terliklerimi çıkarsaydın. <laughs> Hmm.
Oo.
Anne almayın almayın.
Oo.
Ben de bir
Oh.
Haydi çıkma, haydi çıkma. Gel. Buraya gel. Şelale yapacak gel.
Hadi abi bekle.
Birader onu nasıl başardın sen? Ne oldu lan? Gel yapmadın.
Aha burası hocam.
Oğlum Gitmeniz lazım.
Yavaş olacak. Ya ben bizim sen git.
Oraya Ben nasıl tutacağım? Yaşlı bu ya.
Hemen alsana telefonu arkaya.
Yaşlı bu.
Hadi. Hadi kalkıyorum lan.
Sana gelecek altını.
Abi gidiyor herhalde.
Sen onu şimdi bize vuracaksın kardeş ya.
Ne oluyor lan?
Abi bunu buradan bunu iki çek. Birisi de oradan bir ağaç çek. Lan sincap.
Niye geç lan ona?
Sincap. Bir tane daha bul. Mantar ya amına koyayım mantar. Ya kanki formunu oradan içtin gene oradan ağaç tutmuş ya.
Aynen bu sen o zaman tut bunu. Görüntüyü bırak.
Abi şunu atabilir misin öndekine? At abi. Onu da vurabilirsin. At, at da bana gelsin diyor.
Ağaç yap lan abi. Abi oradan yakalası aslında.
Bir telefon alamadım elimde. Öyle bir kramp giriyor ki her yerime.
Bu da benim koca oğlan. Buz gibi.
Evet arkadaşlar, şuradaki cennet için bu kadar. Aa, hadi yürü artık yeter. Bir sürü çektim, dur. Evet arkadaşlar, şuradaki güzel cennet için şu gördüğümüz patikayı çıktık, indik. Yollar böyle. Yol değil. Bizim insanımız basa basa yol yapmış buraları. Çok şey tehlikeli. Bir de bizim geldiğimiz yerin ismi neydi? Heh, Gelin Şelalesi. Buraya, burası ne alaka Gelin Şelalesi? Baksanıza yol, buradan gelin bile geçemez. İsmi niye bu bilenler yazsın.
Dikkat et, telefona bakacağım diye düşeceğim. Ne? Kaç tane fotoğraf çekindik biz bugün? Devam ediyoruz. Oh, dikkat. Şöyle çalıların arasından geçiyoruz. Allah'tan her yere sığabiliyorum. Çekebiliyorum. Oo, düşecek gibiyim. Hah, evet. Patika bu. Gelecek kişiler gelir mi, gelmez mi bilemiyorum. Buraya tırmana tırmana çıkıyoruz. Hoppa. Çık bırak çık. Devam. Allah denge problemi. Evet arkadaşlar böyle yollar. Hepsi böyle. Araçla girilmiyor. on beş dakika yürüyün. Öyle.